Kapıdan girmek kolay mı kardeşim? Bir erkek aktör kapıdan girdi mi seyirci koltuğunda şöyle bir sarsılacak. Vay be diyecek. Kim bu kapıdan giren? Öyle diyecek ki filmin gerisini seyretmeyecek. Neden? Çünkü aklı hala kapıdan giren o erkek aktörde de ondan. <laughs>
Yarın akşam kelebek de takacakmışım. Armağan öyle dedi. Potinlere verdiğimiz parayla araba alınır. Neyse ki taksitle. İnşallah verecekleri ödül pahalı bir şeydir. Taksitleri ödemek için satmak gerekebilir.
İyi yaptın iyi. En iyi kapıdan giren erkek aktör portakalını aldığım zaman elbiseyi ben de giyerim. <laughs> Pantolonu az daraltırız, ceket uyar. <laughs>
Memleketi özledim ben.
Heh, konuşmamı hazırladım. Bak. <clears throat> Bayanlar baylar. Teşekkür ederim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Uzun mu?
Yo, normal, tam dozunda. Değil mi Sansar? <laughs>
Okulu bıraksam, memlekete dönsem ben.
Bu sülaleye iki tane büyük adam yeter. Bir sen bir ben. Şekil bu. <laughs> Demin ne dedi bu?
Şaka takıldı herhalde galiba sanırsam.
Ah, foto finişte ben birinciyim.
Lütfen Cansu, maskemi temizlemem lazım.
Aa, yüzünde maske mi vardı? Hiç fark etmedim.
Ya bırak şu kapıyı.
Tamam, tamam gir.
Aa.
Hı? Yaşlılara hürmetim var benim. <laughs>
Gel buraya.
Dur, dur.
Eyvah, eyvah, Rüya uyumaya orada devam edecek. Ya şimdi uyanıncaya kadar bekle dur.
Dur. Rüya, uyan Rüya. Gerçek şu ki orası banyo. Sen artık yatağında değilsin. Gerçekleri kabullenmekte ne kadar zorlanıyor değil mi? Sen hala Halit'le chatleşmedin mi?
Hayır, çünkü bilgisayar marul tarlasının tam ortasında. Zeliha yengeyle Vahit amca da bir şey yapamıyorlar. Biberler, domatesler, patlıcanlar. Kendi odalarına da karpuz ekmiş.
Hii, ay ne güzel. Büyüyünce taze taze keser yeriz.
Ay!
Ee, kelek çıkarsa geri alır herhalde canım. <laughs> Yapma Ayten. Recep memleketini özledi herhalde.
İyi, evde bir de koyun kuzu beslesin bari.
Ama canım yok artık, o kadar da değil.
Bu ses ne?
Ee, fil. Evet evet fil. <laughs>
Ne fili? Düpedüz meyliyor bu ayol.
Ya ne güzel taklit yapıyor değil mi? <laughs>
Ne oluyor?
Recep, iyi misin emmoğlu?
Hayvana azıcık su içirmeli. Evet, su içirmeli.